HARRAN bildiğiniz gibi Hazreti Adem'in ilk buğday tohumunu ektiği yer. HARRAN medeniyetin beşiği, dünyanın ilk ticaret merkezi, tarihin, kültürün merkezi, Emevilerin başkenti ve en önemlisi HARRAN'da dünyanın ilk üniversitesinin kurulmuş olmasıdır. HARRAN dünyaya ilim ve irfan yurdu olan bir yerdir. HARRAN tarih açısından önemli. HARRAN tahıl ambarıdır. HARRAN Türkiye pamuğunun %55'ini üreten bir şehirdir. HARRAN şehri medeniyetin beşiğidir. Bana göre HARRAN şu anda tarihi 8000 yıla dayanıyor fakat Göbekli Tepe HARRAN'ın bir entegresidir. HARRAN höyükleriyle, Bazda mağaralarıyla, Ulu Camisi'yle, kalesiyle, kervansaraylarıyla tarihin dönüm noktasıdır. Göbekli Tepe milattan önce 2000 yılına kadar 12.000 yıllık bir geçmişi olan bir yer. Fakat Göbekli Tepe gibi HARRAN'da 75 tane tescilli tarihi höyüğümüz var ve bunlar İpek yolundadır. Buradan başlıyorsunuz HARRAN şehrinden. HARRAN'dan sonra Bazda mağaraları, Hanel Barur Kervansarayı, Şuayb şehri, daha sonra Soğmatar, Soğmatar'dan da turizm yolundan Göbekli Tepe'ye bağlanıyorsunuz. Bana göre medeniyetin başladığı yer HARRAN'dır. Tarihin ve dünyanın en eski yerleşim alanı HARRAN'dır. Göbekli Tepe de HARRAN'ın bir entegresidir.